Doğru, tarafsız, güvenilir haber. Güvenilir haber.
En önemli konularından bir tanesi bana göre TOKİ ile ilgili yapılan çalışmalar başkanım. Ne aşamada, nasıl gidiyor, temeli ne zaman atılacak? Biraz detaylı bilgi alabilir miyiz sizden?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum sevgili kardeşim. Yani sizleri görmekten gerçekten bugün mutlu oldum.
Evet.
Süloğlu artık büyüyor. Biz bunu göreve geldiğimizde de ifade etmiştik. Bugün bu ifademizi, sözümüzü daha rahat konuşuyoruz, söylüyoruz. Süloğlu'nun temel ihtiyaçlarından bir tanesi de konuttu. Konut ihtiyacını karşılamak için de TOKİ ile yaptığımız çalışmalarımızda son aşamaya geldi. Önümüzdeki ay içerisinde TOKİ'deki temel atma törenimizi yapacağımızı düşünüyoruz. Kesinleştirdik. Ankara TOKİ ihale hazırlıklarını yapıyor. En kısa sürede ihale işlemleri tamamlanacak. 2+ ve 3+1 olarak 2 konut modeliyle ilçemizde 80 konutla birinci etaba başlıyoruz. İkinci etap için de çok fazla talepler var. Bu talepleri de yine kayıtlarını alıyoruz. Birinci etapı başladıktan sonra da ikinci etapı başlatmış olacağız. Yani İlçemizde hızlı bir nüfus artışı var.
Evet.
Edirne'de en fazla nüfus artışının olduğu yer kayıtlara baktığımızda, incelediğimizde Süloğlu. 2009 yılında görev başladığımızda Nisan ayındaki tespitlerimizde ilçemizin nüfusu 3003'tü. Şimdi 4500'ler civarında. Yaklaşık %47, %48 civarında ilçemizin bir nüfus artışı var. Bunu belgeler üzerinde de sizler de rahatlıkla TÜİK kayıtlarından, istatistik kayıtlarından inceleyebilirsiniz. Bu da ilçemizin ne kadar hızlı bir gelişme gösterdiğini nüfus artışıyla beraber ortaya koymuş oluyor. Bu hızlı gelişmenin yanında işte ilçemizdeki organize sanayinin fabrikalarının faaliyete geçmesiyle yeni istihdamlar oluşuyor. Ve bölgedeki yeni iş sahaları genişledikçe de bölgede de dışarıdan göç alıyoruz. Yine ilçemizde bununla birlikte büyük bir askeri birliğimiz var. Askeri birlikten dolayı da 81 ilde bilinen bir ilçeyiz, tanınan bir ilçeyiz. İlçemizin Edirne'ye yakın oluşu, Edirne ile ulaşımı da her zaman kısa sürede sağlıyor. Konutla ilgili İlçemizdeki insanlarımızın da daha sağlıklı, Edirne merkezdeki konutlardaki gibi yaşam şartlarını iyileştirmek istiyoruz. Edirne'nin doğalgazını da ilçedeki konutlarımızda da getirmek için de çalışmalarımızı başlattık. Fizibilite çalışmalarımızda ilk yapılan çalışmalar olumlu. Konutlarımız tamamlandığında inşallah ilçemize de doğalgazı getirdiğimizde ilçemizdeki yaşam standartını da daha da iyileştirmiş olacağız.